Evet, evet arkadaşlar, bugün Start Survive oynayacağız. Aslında bunun zamanı geçti, oyunu oynamadım hiç ama bugün oynayacağım. Eskiden oynamıştım, altıma word etmiştim. Bugün de oynayacağız ve şu bizim saat gece üçten önce bölümünü de getireceğiz, ikinci bölümünü, ama yeter ki kanalıma bu videoyu durdurup hemen beş dakikada bir abone olun yeter. Grafik ayarlarının önerilere göre beşten fazla. Kardeşim kasar ama. Neyse ben iki yaptım yeter. Star Survive. Evet başlayalım evet. Ya yüklensin bu. Yani yüklendi. Ha. Bunun hikayesi çıkmış. Bu ben miyim? Ee, benim peki kim te- bilgisayara bakıyor? Bir dakika. Ha. Kendimi renkli görebiliyorum ama böyle daha iyi. Evet. İyi bir gün geçiriyor musun? Hayır. Ama izleyiciler kanalıma abone olmuyor. Çok fazla sorumluluğun mu var mı? Evet var. Bir süreliğine etrafına bak. Ee, benim çevreni biliyor musun? Evet. Hiç odanda birisi varmış gibi hissettin mi? Arada sırada. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır. Evet. Kendine varlığınızı sorgularken ne buluyorsunuz? Evet. Sus. Bir tanrı olduğuna inanıyor musun? Tabii ki de inanıyorum. Yani gerçek bir tanrı var. Karanlıktan korkuyor musun? Tabii ki de hayır.
Ne? Bu sorular ücretsiz olarak mı cevap? Sun? Evet. Ne diyor bu? Bunları bilmiyorum. Hepsini evet dedim. Birazcık da hayır diyeceğim. Peki ben uyuyorum burada. Benim avatar uyuyor. Ben kimim onu söyleyeyim bana. Hiç bu kadar kadar gerçek hissettiren bir rüya gördün mü? Onu gerçekleştiren ayırmaktan zordu mu? Zordu. Evet zordu. Evet. Ne yalan söyleme. Hayır. Odanda rahat hissediyor musun? Evet. Işıkların sönseydi korkar mıydın? Evet. Öleceğini hiç merak ettim mi? <laughs> Tabii ki de hayır. Kalp krizi mi geçirttireceğim? Son zamanlarda masanı temizledin mi? Vallahi billahi okul tamazı masamı hiç temizlemedim. Hayır. Ya söyleme. Masanın üzerindeki klasörü açalım. Ya ef ya. Arkadaşlar şunlara inanmayın ya. Ya da ben de diğer YouTuber'lar gibi korkmuş.